Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 7'nin katları artı 2 ilmek olarak yapabileceğiniz güzel iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım ve modelime başlıyorum. 2 tane ters, 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane ters, 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane ters. Kenar ilmeğinde şöyle örerek sıramı bitirdim. Modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. Sırası gelen ilmeklerimin şöyle bakın gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, 5 tane ters. 2 tane düz. 5 tane ters, 2 düz ve kenar ilmeğinde şöyle ördüm. Modelin 3. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. 2 tane tersimi örüyorum. Sonra bu 5 tane düz olan ilmeği geldiğimde şu iki ilmeği şöyle genişletip şöyle yandan girip bir tane ilmek çıkarıp iki ilmeği keserek tek ilmeği düşürüyorum. Bir arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir arttırıp bu iki tane düz ilmeği kesiyorum. Terslerimi ters örüyorum. Tekrar iki ilmeği genişlettim. Bir arttırdım. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Ve iki ilmeği düz yönden kestim. 2 tane ters örüyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitiriyorum. Modelin 4. sıra arka yüzünde ilmeklerimi yine burada gördüğüm gibi örerek ilerliyorum. 2 tane düz, 5 tane ters.
2 tane düz, kenar ilmeğini de şöyle ördüm. Böylelikle motifimi tamamlamış oldum. Şimdi bir kez daha tekrar ettiğimizde aynı kalıbı tekrar edeceğiz. Modelin ikinci motifini kuracağız. Birinci sırasındayım. 2 ters, 5 tane düz. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini de şöyle ördüm. Modelin 3. sıra ön yüzünde şu ajurlu olan kısmını yapacağız. Şu ilmeklerimi şöyle genişletiyorum. Soldan girdim, böyle yandan iki ilmekten tek ilmek çıkarttım, bir arttırdım, bir tane düz ördüm, bir arttırdım, iki ilmeği düz yönden kestim. İki tane ters, tekrar bir arttırdım, bir düz, bir arttırdım ve tekrar burada iki ters ve kenar ilmeğini yaparak ikinci motifimizi de oluşturmuş olduk. 4 sıradan oluşan modelimizi bu şekilde tekrar ediyoruz. Hırkalardan olsun, yeleklerde olsun arkadaşlar, rahatlıkla örebileceğiniz güzel bir model. Sizler de bu şekilde yapıp tamamlayabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.